Selam arkadaşlar, Battlefield iki oynuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Evet, hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada arkadaşlar videonun aşağısına bakabilirsiniz. Devam diyelim. Single diyeceğiz. Hemen oyuna bağlanalım. Arkadaşlar buradan
Select your army and kit by clicking the buttons on the left side of the screen.
bir yer seçeceksiniz. Done diyeceksiniz ve bu kadar. Evet, oyun tam eski ve Windows X P oyununu andırıyor. Belli zaten, fontlar bile aynı. Şimdi, şimdi ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten ama beni de alsana köpek. Ha. Aa, roket atan benim. Aa, ben sürüyorum lan.
Press your enter vehicle key again to exit the vehicle.
Aa, patlattım. Hadi. İn. Oğlum benim canım gitmedi ki, niye kalp atağı geldi?
Sprint short distances by double tapping your forwards key.
Oğlum niye ölmüyor lan bu?
Press your enter stationary weapon key to enter the near nearby stationary weapon.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım.